Cevap ver. Kimliğini ve pasaportunu kaybettiğini söylemiştin. Bunlar ne ha? Neden yalan söyledin? Hepsini açıklayacaksın.
Sen benim eşyalarımı mı?
Emniyetten adına bir başvuru olmadığını öğrenince odana girdim. Durum ortada. Ne demek oluyor bu? Söyle, neyin peşindesin? Amacın ne?
Ne diyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Biz gitmeden önce kimliği ve pasaportu getirdiler. Luka yalan söylemiyor.
Evet.
Merhaba, ben komiser İbrahim. Size daha önce de mesaj atmıştım. Ee, şimdi tekrar kontrol edince fark ettim. Luka Çelizde diye arkadaşlar yanlışlıkla kaydetmiş ismi. O yüzden ilk aramada çıkmamış. Ben de bilgi verip bir yanlışlık olmaması için haber vermek istedim. Pasaportu ve kimliği teslim edilmiş.
Tamam, sağ ol.
Rica ederim.
Ben...
Sen hala güvenmiyorsun. Ama güven önemlidir demiştik değil mi?
Ben gitsem iyi olacak. Eşyalarımı toplayayım.
Beni yalnız bırak.
Böyle devam edersen hep yalnız kalacaksın zaten Yaban Bey. Güvenmiyorsun sen kimseye. O bana yalan söylemez dedim ama dinlemedin beni.
Nana'nın hiçbir şeyden haberi yok. Biliyorsun. Aslında işte, toplantıda yalan. Amacım belli benim. Hedefime ulaşmadan da buradan gitmeyeceğim.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. O yüzden sakın bana güven dersi vermeye kalkma.
Ders yok. Bana inanmanı bekliyorum sadece. O kadar şüphe ediyorsun ki herkesten hata yapıyorsun. Ama insan hata yapınca özür dilemeyi de bilmeli. Bu kadar mı zor?
Demek Nana senin için bu kadar kıymetli.
Evet, bekliyorum. Dileyecek misin özür? Anladım. Boşa beklemeyeyim.
მეტ ასე არ მომხდარიყო.
Ari ნერვიულა. მოწკენა არ გიქნება. სანში წილი გიქნება.
Özür dilerim.
Dileme. Senin suçun yok. Ben bir otele giderim. Aslında en başta böyle yapsam daha iyi olurdu.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bir yanlış anlaşılma oldu. Daha önce hatalarından ders alan bir adam olduğumu söylemiştim. O yüzden hala bizim misafirimizsin.
Teşekkür ederim ama yine de...
Kalıyorsun canım arkadaşım. Hadi bu valizi içeri götürelim. Bana ver.
Hata yaptım evet. Aceleci davrandım. Ama sakladığı her neyse onu bulana kadar bu konaktan gitmesine izin vermeyeceğim.
Beni çağırmışsınız.
Luka'nın attığı her adımdan haberdar olacağım. Bu evde bir gölgesi gibi peşinde dolaşacaksın. O alçak bir iş çeviriyor. Mürebbiye yalan söylüyor. Amacını çözemedim. Ama bulacağım.